Gavur gibi şey var derler ya böyle.
Türkoğlu Belediyesi tarafından düzenlenen 5. Ulusal Sanat Çalıştayı öğrenciler ve vatandaşların yoğun ilgisiyle devam ediyor. Türkoğlu Belediye Başkanı Osman Okumuş, Kahramanmaraş ve Türkoğlu'nu anlatan eserlerin yapılması üzerine düzenlediği 5. Ulusal Sanat Çalıştayı programı kapsamında ressamların yapımına devam ettikleri resimleri yerinde inceledi.
Ressamlarımız işte Gavur Gölü'nü, Değirmeni, Türkoğlu'nun çehresini, tabiatını, işte Maraş filini ve birçok güzellikleri burada çalışacaklar ve belediyemize de hediye edecekler. Daha önceki yaptığımız çalışmalar da belediyemizin ve kamu kurumlarının duvarlarını süslüyor. Harika ressamlar geldi. Tabii bu meydandaki yapmamızdaki gaye halkımızın buraya gelerek resim sanatını görmeleri, ressamlarımızla tanışmaları, öğrencilerimizin okullarla beraber birlikte yürüttüğümüz bir proje aynı zamanda. Öğrencilerimizin buraya gelerek yeteneklerini tespit etmek, ortaya çıkarmak, işlerinden yeni yeni ressamlar çıkarmak gayemiz. Hayırlı olsun ilçemize, ressamlarımıza da Türkoğlu ilçemize tekrar hoş geldiniz diyorum. Tabii bizim sanat danışmanı aynı zamanda bu sanat çalıştaylarında da bize büyük yardım eden ressam, çok değerli Akif Orçan hocama da teşekkür ediyorum.
Türkoğlu Millet Meydanı'nda çalışmalarına devam eden ressamların eserlerini tek tek inceleyen Türkoğlu Belediye Başkanı Osman Okumuş'a sanatçılar sanata ve sanatçıya verdiği değerden dolayı teşekkür ederek hayata geçirdiği projelerin tüm Türkiye'ye örnek olduğunu dikkat çektiler.
Mükemmel ortamda güzel insanlarla beraber bu harika atmosferi yaşamak olağanüstü bir şey. Her şey çok güzel. Devamı da çok güzel olacak.
Kolay gelsin hocam.
Teşekkürler.
Merhaba. Çok güzel bir organizasyon.
Belediye başkanını tebrik ediyorum. Bütün emek veren arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Burada bulunmaktan mutluyum.
5. Ulusal Sanat Çalıştayı 28 Ekim Cuma günü saat 10'da Türkoğlu Millet Meydanı'nda sergilenecek.